3-4 ay evvel ben dilekçe yazdım Adalet Bakanlığı'na. Sonra bir daha yazdım. Bir tanesi de herhalde yolda. İzin bir türlü almayı başaramadım. Sonra bir gün biri başardı. Bunu Ali Mahir <laughs> Başarır. Okula gelmişti. Dedim ki Mahir, bir tek sıkıntı var. Gidemiyorum. Ekrem Başkanı, Zeydan'ı, Hasan Başkanı, Fatih'i ziyaret etmek istiyorum. Ben halledebilirim sanıyorum dedi. 2 saat sonra bana telefon etti. İzin çıktı abi diye. Beraber geldik. Hepsini ziyaret ettik. İçim buruk olduğu için tam konuşamıyorum diyebilirim. Bu işin ne olduğunu da 2 kere yaşamış bir adam olarak üzgünüm ama ona minnet borçluyum ki beni sevdiklerime kavuşturdu en azından kısa süreli de olsa.
Estağfurullah. Evet, bugün Müjdat abiyle ziyaret ettik. Müjdat abi dediği gibi olağanüstü dönemlerde, darbe dönemlerinde iki kez Bayrampaşa ve diğer cezaevi şeydi herhalde, Selimiye cezaevlerinde bulunmuş bir abimiz, sanatçımız, aydınımız.
Selimiye.
O da gördü, çok üzüldü. Gerçekten üzülmemek mümkün değil. Bazen soruyorlar, niye bu kadar geriliyorsunuz? Nasıl gerilmeyelim? Suçsuz, günahsız yoldaşlarımız burada. Cumhurbaşkanı adayımız burada.
Henüz iddianameleri hazırlanmamış arkadaşlarımız var.
Evet, Beyoğlu unutulmuş, iddianamesi yok.
Ya
Gazi Osman Paşa, Büyükçekmece Belediye Başkanımız.
iddianameler yok daha.
İddianameler yok ve bekliyorlar burada. Çok zor mu? Bir adli kontrolle bu insanları bırakmak. Evet, zulüm dönemindeyiz, zor dönemdeyiz. Ben Müjdat abiye çok teşekkür ediyorum. Buradaki tutsaklarımıza moral verdi, bizlere moral verdi. Mücadeleyi hep beraber edeceğiz. İyi ki varsın Müjdat abi.
Ben sana teşekkür ediyorum. Hadi hoşça kalın.